Merhaba, bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ekranın boyutuna göre kod yazacağız. Ne demek istiyorum? Mesela mobil cihazda, yani telefonlara göre farklı bir kod yazacağız. Tabletlere farklı bir kod yazacağız. Bilgisayarlara farklı bir kod yazacağız. Ya da eğer bizim web sitemiz televizyon üzerinden açılmışsa ya da bunun gibi büyük cihazlardan açıldıysa bunlara da farklı kodları şimdi sizlerle birlikte yazmaya başlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Buradan ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Daha önce göstermiş olduğum dersteki şu kodu eğer web sitenize yüklemezseniz birazdan yapacağımız işlem çalışmayacaktır. O yüzden lütfen daha önceki videomuza gidip oradaki yaklaşık 2-3 ders önce responsive kod diye yükledim onu da. O videoya gidin ve buradaki kodu, mantığını ve nasıl bulabileceğinizi o videodan görün. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlıyorum. Burada head etiketlerimin arasında style açıyorum yine. Style'da aşağı doğru indirdim. Benim yapmam gereken işlem şu şekilde. At media. Buraya yazılışla direkt size söyledim. Bunu alıyorum. Parantezimi açıyorum. Buradan sonra benim boyutumu gireceğim artık. Buradan arkadaşlar bizler cihazlarımızın boyutunu gireceğiz. Minimum ne demektir? En düşük değil mi? Ben şurada şu kodu ekliyorum. Minimum width, yani en küçük genişliği 320 pikselse, yani bu ne demek? Bu web sitesinin boyutu, genişliği 320 pikselden büyükse o zaman süslü parantezlerimi açıyorum ve buradan ne yapalım? Yazımızın rengini kırmızıya çevirelim. Şuradan da bu arada bir tane P etiketi oluşturuyorum. İçerisine yazılım yolcusu, HTML ve CSS dersleri diyorum. Buradan P etiketimi açıyorum. Color 2 nokta red diyorum. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer benim cihazımın boyutu minimum 320 pikselse, yani bu ne demek oluyor? 320 ya da daha fazlaysa o zaman rengini kırmızı yap. Şimdi sayfam gelip yenilediğimde bakın rengi kırmızıya döndü. Niçin? Çünkü benim bilgisayarımın ekranı 320 pikselden büyük. Değil mi? Ben gelsem bunu desem ki maksimum 320. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Maksimum 320 piksel isteyecek benden. Gelip yeniledim. Bakın siyah dönüştü. Niçin siyah dönüştü? Çünkü bu 320 pikselden büyük. İncele dedim. Telefon boyutuna buradan getirdim. Yine bana siyah bastırdı. Yani bu da 320 pikselden küçük. Burada ne yazıyor genişliğine bakın. 360 yazıyor. Ben buradan daha düşük bir bilgisayar, pardon, daha düşük boyut arayacağım. Bakalım var mı? 360, 411, 411. iPhone'lara bakalım. Ha.
Mesela iPhone 5. Bunun boyutu 320 piksel olduğu için bakın bana kırmızıya dönüştürdü. iPhone 6'da nasılmış durum var? Biraz daha büyükmüş gördüğünüz üzere. iPhone X'te zaten 375 pikselmiş. Burada da tablet boyutunu sizler görüyorsunuz. Ben iPhone 5'i alıyorum ve buradan yazımın kırmızıya dönüştüğünü görüyorum. Şu an her şey gayet başarılı bir şekilde devam etti. Arkadaşlar, HTML'de boyutlara göre kod yazmada sadece bu kadar. Umarım bunu anlamışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.